Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de sizin istediğiniz Kennen oynuyorum gençler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam lan Berkay orospu çocuğu ha.
Kennen ya da Jayce demiş biri. Onu da çok fazla beğeni almış. Ben dedim ki abi dedim o zaman Kennen ya da Jayce çok like aldıysa ben bir şu Kennen kardeşimizi bir oynayalım. Değil mi dedim. Aldık, oynuyoruz. Karşımızda Chocho var. Chocho'ya karşı bir oynayalım bakalım. Ah, o yine öldü ya. Aa. Chocho bir sıkıntı. Biraz geç girdim videoya. Hemen ekran ürünlerimiz gelsin. Bu ürünlerle oynuyoruz. Dürtme ürünüdür bu. Ama adamı dürtemedik bir türlü. Videoya gireceğim derken falan filan şey oldu. Sıkıntı yok ama. Kennen güzel. Ben çok fazla top lane'i tercih etmesem de karşıma geldiğinden biliyorum. Bela çirkin bir karakter. Bakalım. Şimdi burada böyle bir tık yatacağız. Adama lead'i verdik çünkü. Bakın gördüğünüz gibi. İstediği gibi itiyor. Şey yapıyor. Problem değil ama ya. Oo, şuradan böyle yayınları güzel kestik ha. Şöyle ses vereyim. Kennen farklılık olsun istedim ya. Aatrox videosu da attık ya. Ama Q kasacağım gençler. Şuradan şöyle bir takas. Belki şuradan gelir. Bunu hesaba katmak lazım. Tamam, geldim abi. Tamam, güzel. Flash'ını aldık. Bundan sonrasını ben keserim büyük ihtimalle. Bir tek işte Kennen'ımız az olduğu için bir tek minion kesmede sıkıntı yaşıyorum. Lastikleri kaçırıyorum. Damage'ine hakim olmadığım için. Ama sıkıntı yok ya, hallederiz. Dert etmeyin. Kennen nasıl bir karakter? Kennen teamfight'i güçlü olan, stun, C C'si yüksek olan, ulti ile beraber iki kere aynı stun'ı bir daha atabilen bir karakter. Oynayacağız, göreceksin zaten. Teamfight'i güzel. Teamfight'i güzel olduğu için zaten ben bu karakteri seçtim. Şöyle gelse biraz savaşsak. E'den gelen attack speed de biraz vurmak lazım adam aslında ama. Bir de Q ile de vurmak lazım. Q'yu hiç kullanmıyoruz. O zaman niye Q kasıyorum değil mi? Akıl var, mantık var. Tamam. E iyi, iyi dövdük adamı. Flash yok aslında. Böyle güzel bir komboyla şurada böyle canının doldurulmasına izin vermezsek aslında bir şeyler yapabiliriz. Hazırım hazırım, yapacağım, bir şeyler yapacağım. Canını çok doldurdu ama yapacağım. Minyonları kesmek, kesmeye izin vermek istemiyorum ya. Kesti ama. Niye vermek istemiyorum? Şimdi base'leyip teleport atacak. Tamam, çok iyi abi. Base'ini bozduğumuz mükemmel oldu. Uf. Hemen seri. Herkes dedi ki abi öldün sen hop. Ama bir anda kandırdım sizi. Hemen şimdi base atayım geleyim. Siz de bir like atarsınız gençler. Süper olur. Uf, lane rezalet. Çöp gibi kaldı ama olsun. Ben de teleport atacağım buraya. Daha sonrasını hallederiz. altı level gençler. altı level'ı yani güçsüz değil bu adamın. Sıkıntı çıkar. O yüzden hiç gerek yok. Oynayalım biz düzgünce. Ben şöyle yapalım. Ben şöyle yapalım. O Q ne lan öyle? Yuh.
O Hail of Blaze'le oynuyor. Uf ne koyduk ama ha. Tem de tam zamanında vur geldi. Ben burada böyle ufak freeze'ler. Hmm, ultiyi attı. Ultisi yok. Ultisinin olmadığını biliyoruz şimdi. Olaf'a doğru bir tık yürümek istiyorum. Çünkü Scuttle alıyor. Anivia de oraya doğru move'luyordu. Tamam. Güzel. Lane bana itiyor. Bu dikkat etseniz şu an freeze atıyoruz. Freeze'e böyle devam edeceğiz. Burada bu freeze atmazsak ayıp ederiz. Yani LoL'ü oynamayı bilen insanlara bu freeze atmamak ayıp ayıp olur yani onlara. Güzel güzel. Her seferinde geldik adamın flash'ını aldık. Şimdi bu freeze böyle ya. Bu adama ben bir sürü minion kaybettireceğim abi şimdi. Ufak ufak çok ufak çok çok ufak bir törpüleme lazım buraya ama. Ufak bir törpüleme. Sonrası kolay. Gördünüz. Törpü budur abi. Bu lane'i burada bırakıyoruz ya. Bu minyonlar buradan böyle yavaş yavaş ölecekler. Gördünüz mü? Bir minyon gitti. Bak. Freeze atıyoruz da abi ben kesemiyorum ki minyonu anasını satayım. Yine geldiği zaman yine bende avantaj olacak. Yine adama dalıp kesebileceğim. Falan filan vesaire. Durumumuz iyi ya. Güzel freeze at. Bu freeze'i kırması için karşı jungle'ın gelmesi lazım. Oo, A P oynuyor adam bir de. Tamam işte çok at olduğu için lane'i itebilir diyecektim minyonlara Q atarak ama adam bana atmayı tercih etti. Bak gördünüz mü işte bundan bahsediyorum. Lane'i itebilirden kastım bu. Bu ufak buraya çekiyoruz. Bir tık freeze. Q kasıyor. Hmm, ultisi var şu an. Tamam. Çok kolay itiyor ya lane'i. O yüzden bazen problem olabiliyor. Ya tamam durumumuz iyi. Bir sıkıntı yok hala. Pot çok basıyor. Çok canını dolduruyor. Hem pasiften hem pottan canını doldurunca Allah'tan ultisi yok. Ay flash yok. Ultisi var. Zaten ulti atmayı kovalıyor.
Ah öldüm. Ah tam altıma atar diye düşündüm ya. Ah olsun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Daha iyi oynayabilirdim ya. Olsun. Ama adam çok güzel bir wave'de base attı. Ben de bu wave'i itmek istiyorum. Wave'i ittikten sonra bir tane de plate alsam çok iyi olur. E'den gelen attack speed olduğu için o yüzden gittim şey yaptım. E açıp kuleye vurdum. Diyeceksiniz abi niye böyle bir şey yaptın derseniz söyleyeyim dedim. Çok güzel dövdük. Ama ah tam ya abandım flash'a abandım da yemedi ya. Hecarim'in geldiğini anlamıştım aslında. Aa, buraya teleport atsak iyi olacak mı? Cannon var mı? Yok. Çok açacaklar mı? Beni öldürürler mi? Yarayacaklar ya. Buraya teleport atmıyorum ya. Atılmaz buraya. Tek tuş aldılar kuleyi ya. Olsun. T F'de iş yaparız. Ben de böylelikle daha rahat minion keserim. Şu eşyayı bitirebilsem aslında çok iyi olacak da. Eşyayı bitiremedik mi ya? Minion da çok iyi. Zaten range karakter oynamanın avantajı bu. Minion'un önünde olmak. Onu iyi yaptık. Ama işte ilk öldüğüm zaman kötü öldüm ya. Orada öyle ölmemek lazım da. Oha. Tamam. Cho'Gath'ın teleportunu kullandırdık. Burayı yenemeyiz. Mid'i oynayalım da mid'i de yenemeyiz ki. Nasıl yeneceğiz? Olaf güçlü ama Olaf'ta R yok. Ee? Ee? Oo. Ultiyi açmasaydım belki öldürürdü, o yüzden ultiledim ya. Olsun. Fight'ı güzel oynadık ama. Ben bir kaç, ay kaç. Şu kötü atsam da olsun. Oraya yine fena oynamadık. Şimdi Zhonya alalım. Zhonya. Zhonya'yı aldıktan sonra da gençler şu şey eşyasından alacağım ya. Neydi o? Neydi ya o? Hmm, şundan alacağım bir tane ya. Heh. Bundan alacağız bakalım. T P avantajımız var. Şimdi Cho'Gath'ta teleport yok. Onu söylemek lazım bizim takımdakilere.
Oğlum yanlış tuşa bastım ya. Ah, onu atmasaydım var ya kesmiştim ha. Abi şimdi bizim bir gözüm ejderde gençler. Gö- Ejdere bakıyorum ama o sırada lane itmeye devam ediyorum. Hop hemen girdik anında yardık abi burayı. Gördünüz mü? İşte bu karakter böyle. Helal Team, helal oğlum. Beyziyorum gençler. Bizimkiler alır zaten ejderi. Benden bu kadar. V P T M. Alamete girebilirdik aslında. Süresi bitecek birazdan alametin ama. Bizimkiler savaşıyor. Tamam ben de kule alayım ya. Savaşıyorlar da kesiyorlar ama. Hızlıca almak lazım. Kestim bu adamı ya. Oh shit man. Hepsi burada. Vurdu kafaya ama. Ah! Olsun olsun. Biz buna inti deriz. Ee, kimse gelmiyor abi. Ah biri gelir de keserim diyordum ya. Anan. Aa burada ward varmış ama ya. Lol. Ah. Ne alaka ya? Can dolduran var mı? Can dolduran yok. O zaman moralini almaya gerek yok. Kozmik hızlandırma makinesinden devam ki. Okulu zaza bıtıkı tıkı mavda. Onu koyma lan buralara videoya. <laughs> Şimdi buradan Minion'dan devam ki abi. Minion kesmeyi bırakmıyoruz. Paso devam ediyoruz. Ejder'e daha var. Ha, ejderi var. Bizim teleportumuz var ejdere.
Uuu. Sıkıntı yok abi. Kesiyoruz ya. Dedim ben size ama. Kayıtlıya kayıtlıya. Skill'leri dojaya dojaya. Abi yardım edin bana, yardım. Delikanlı teleportu geldi birden ya. İyi flash. Var ya şu teleport yaşattı beni. İyiydi. Güzel abi. Güzel güzel. Çok iyi. Ah nasıl yedik onu ya. Bitirmişiz abi biz oyunu. C C. Bırak peşimi. Attım demek çok mal senin çünkü. Basic'le çalma. Ah be. Nasıl taktik ama? Çok ya süper. Alırız baronu. Niye almayalım? Alırız yani kolay. Oo, bizim takım bitirmiş abi oyunu ya. Size söyleyeyim mi? Hiç bu kadar Kennen'ın hoşuma gideceğini tahmin etmiyordum. Çünkü çok eti böyle kayıtlayabiliyoruz ya. Böyle bir şeyler yapabiliyorum ya. O yüzden güzel. Normalde Kennen ne ya abi? Alıyorsunuz topla yine. Vuruyorsunuz öyle uzaktan uzaktan ama Cho'Gath'la versus öyle değildi. Güzel savaştık. Yalan. Bu gerçek olamaz. Hop dodge. Birisi bak nasıl koşuyor lan arkamdan. Kozmik hızlandırma makinesini almak istiyorum ya. Evet evet. Kozmik hızlandırma makinesi. Öldüler. Maşallah demedik ya adamlara. Anında trollemeye başladılar. Tamam abi ben izliyorum. Adamın Blue'sunu da çaldım. Süper gençler. Siz de bir like atarsanız çok çok iyi olur. Gerçekten çok iyi olur. Ah. Oh, hop, oh, oh. Oh, oh. Ben buna N T derim. Ben buna N T derim. Bir anda hepsi flash koydu. Ne yapayım? Ben buna N T derim abi. Bak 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 görüyor musun? Bak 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 delikanlı. Abi ben işte bu ya. Savaşı başlattım abi. Savaşı başlattım. Ben benim takımımı topladım. U E P kankalarım. Bu kadar abi. Ama yani o dojlardan sonra benim oraya giresim geldi abi. Gerçekten girdi. Niye ki bu dojları attıysan kanka gireceksin artık. Yapacak daha bir şey yok. Atmazsan ayıp edersin. Dedim içimden girdim zaten. Bakın oyun bitirme eşyalarımı aldım. Gördünüz mü bilmiyorum.
Oo, X P K mi? Yeah. Bakalım ne kadar damage yapmışız. Şuradan bakalım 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 bakalım. Olaf'ı verdim abi. Delikanlı gibi benim arkamdan hemen girdi orada. Adamları kesti. Hemen şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi en fazla damage'ı ben atmışım. otuz iki ay vurmuşum. Gençler umarım video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
That is why, that is why I've been waiting for someone like you. Still waiting.